Gets kick.
Evet, semizotumuzu aldık. Bugün günlerden Perşembe. Semizotlu, nohutlu, bulgurlu bir yemek yapacağım. Yazın yemek yapmak gerçekten ne yapacağımızı düşünmek zor oluyor. Bugün arkadaşlarım böyle bir beyin fırtınası yaparken böyle bir fikir verdiler. Başlayalım. Bizim buraya bir market açılmış. Markette de bayağı indirimler vardı. Bu 5 litre bir yağ 130 liraya düşmüştü. Ben de aldım. Bir de Mehmet Efendi Türk Kahvesi. O da 22 liraydı. Biliyorsunuz ki 26,5 liradan satılıyor artık. Ben de 5 tane iş yerine 2 tane de kendimize aldım. Seçimde görevli olduğum için şöyle kağıt bardak aldım. Çünkü o sabah termosla çay götüreceğim. Ve dil peynirini sevdiğim için de dil peyniri aldım. Şöyle sirkeli suda bekleteceğim semizotlarını. Hafta içi basit yemek yapmak güzel oluyor. Yorgun oluyoruz zaten işten geldiğimiz için. O yüzden böyle kolay bir yemek yapacağım. Semizotlarımız hazır.
Bugün günlerden cuma ve karnıyarık yapacağım.
I've seen you in a movie, I heard you in a song.
O zaman başlayalım. Evet, soğanlarımızı yapıyoruz. Olmak nasıl zor gelir. Maalesef domatesten sonra kıymayı koydum. Kafam karıştı. Bugün üzgün bir gün benim için herhalde, o yüzden kafam karıştı. 3 aydır stajyerimiz var. Kendisi bugün hastanemizden ayrıldı. Çok sevmiştik onu. Gidince ben bayağı üzüldüm. <laughs> Galiba o yüzden karıştırdım. Kusura bakmayın. Önce kıyma, ondan sonra domates, salça, karabiber ve toz biber ekledim. Şimdi pişmesini bekliyorum. Birazcık su ekleyeceğim çünkü suyu azaldı. Devam ediyoruz. Patlıcanları kızartmaya koydum. Şimdi cacık yapacağım. 7 kaşık kadar yoğurt koydum. Biraz su ekleyeceğim. Salatalık rendeleyeceğim. Sarımsak koyacağım. Nane ve zeytinyağıyla cacığımız hazır olacak. 4 tane kızaran patlıcan hazır. Ve cacıklarım da hazır. Nanem de o kadar az kalmış ki eser miktarda koymak zorunda kaldım. Karınlar yarıldı. Şimdi içleri dolacak. İçimizi doldurduk. Şimdi bir de kalan içi göstereyim size. Şurada da içim arttı. Bununla da başka bir yemek yapacağım. Yarına, cumartesi gününe başka bir yemek yapabilirim. Pilavımı da yapıyorum. Suda beklettim. 20 dakika fırındayız.
Altına ben salçalı su yapmadım. Kendi yağı akmış zaten. Bu şekilde servis edeceğiz. Ve karnıyarığımız oldu. Cacığımızla beraber. Koyarken şekli bozuldu maalesef. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Ama çok lezzetli olduğuna inanıyorum. Bakın, afiyet olsun bize.